En düşük emekli aylığının ben ne olacağını şu anda söyleyebilirim. Aralık ayının enflasyonu henüz yaşıyoruz, belli değil. Ama Aralık ayında büyük ihtimalle yine TÜİK yüzde birler civarında enflasyon açıklayacak.
Hı hı. Evet, altında olacak.
Yıllık enflasyon yüzde otuz bir çıkacak. Şimdi biz yüzde otuz bir enflasyon çıkacak dediğimizde Simge Hanım, insanlar şunu söylüyor. Ya Özgür Bey diyorlar, senin bir dediğin bir dediğini tutmuyor. Yüzde otuz bir enflasyon çıkacak diyorsun. E sonrasında yüzde on iki nokta üçler civarında artış olacak diyorsun. E hani yüzde otuz bir? Şimdi şöyle diyelim ki yıllık yüzde otuz bir enflasyon çıktıysa zaten Temmuz ayında bunun yüzde on altı nokta altmış yedisi S S K ve Bağkurlara verildi. Yüzde otuz birin geriye kalan ikinci dönemi için yüzde on iki nokta üçlük ikinci fark verilecek. Yıl içinde toplamda yüzde otuz birlik bir fark ortaya çıkmış olacak. Yani yüzde otuz bir enflasyon çıkarsa S S K ve Bağ-Kur emeklilerine yüzde on iki nokta üçlük bir fark çıkacak. En düşük emekli aylığı da Temmuz ayında en düşük emekli aylığı yüzde on altı nokta altmış yedi enflasyona göre arttırıldı. Yine on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olan şu anki en düşük emekli aylığı S S K ve Bağkurların enflasyon farkına göre belirlenirse on sekiz bin dokuz yüz elli lira civarında en düşük emekli aylığı olur. Memurların ve memur emeklilerinin biraz farklı. Memur ve memur emeklileri bakın Temmuz ayında S S K ve Bağkurlar yüzde on altı nokta altmış yedilik fark alırken memur ve memur emeklileri daha düşük fark aldılar. Yüzde on beş nokta elli yedi. Çünkü memur ve memur emeklilerinin bir önceki toplu sözleşme farkı çıkartılıp yeni toplu sözleşme farkı üzerine ekleniyor. Toplu sözleşmelerden dolayı, toplu sözleşme zamlarından dolayı memur ve memur emeklilerinin artış oranları farklı hesaplanıyor. Memur ve memur emeklilerinin artış oranı da benim hesaplamalarıma göre yüzde on sekiz nokta yedi olacak.
Hı hı.
Memurlara ve memur emeklilerine. Bir de memur ve memur emeklilerine bin lirada seyyanen artış yapılacak. Kümülatif yıllık toplama baktığımız zaman S S K ve Bağkurlar yüzde otuz bir, memur ve memur emeklileri ise yüzde kırkın üzerinde artış almış olacaklar. Ve yıl bu şekilde sonuçlanacak. Ayrıca bir düzenleme yapılır mı onu bilmiyoruz. Ayrıca bir düzenleme yapılmazsa rakamlar bunlardır. Ee, benim bu dediğim rakamlarda çok da fazla bir oynama olmaz.
Bence de olmaz çünkü sizinle bu kaçıncı yayınım hatırlamıyorum ama asgari ücretle ilgili konuştuğumuz tüm yayınlarda söyledikleriniz, oranlar ve ücret, e, hedefi on ikiden tutturduğunuz yayınlar oldu. O yüzden, e, ben de sizin öngörülerinizin yine isabetli olacağını düşünüyorum.
Ya şimdi asgari ücretin ne olacağı üç aşağı beş yukarı belli.
Asgari ücretle ilgili çok farklı rakamlar ortaya atılıyor şu anda. İşte asgari ücret kırk bin lira olsun diyen var. elli bin lira olsun diyen var. Ee, tabii bunu böyle bir kapsamlı bir değerlendirmek de gerekiyor. Türkiye'de şu anda kamu ve özelde toplamda dört A S S K'lı olarak çalışanların sayısı on yedi milyon iki yüz altmış beş bin üç yüz yetmiş dokuz kişi. Biz şu anda Türkiye'de ortalama ücretlere baktığımızda kamu çalışanlarını da işin içine katarsak şayet ortalama ücret Türkiye'de otuz altı bin beş yüz lira. Ama biz kamu çalışanlarını çıkartıp sadece özel sektör çalışanlarına bakarsak Türkiye'de ortalama ücret otuz bin lira.
Hı hı.
Bu S G K'nın verileri. Otuz bin lira Türkiye'de ortalama ücret var. Asgari ücret ne kadar? yirmi iki bin yüz dört lira. Yıllardır şunu anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'de ortalama ücret otuz bin lira. Bu ortalama ücretler nasıl artacak? Ocak ayında ortalama ücretleri ne şekilde arttıracağız diye hiçbir yayında, hiçbir kanalda buna benzer, e, bir eleştiri, bir beklenti, bir görüş ya da bir öneriyle hiç kimse karşılaşmıyor. Asgari ücret ne olacak diye sadece biz bunu konuşuyoruz. Asgari ücret belli bir seviyede artıyor ama diğer ücretler aynı oranda artmıyor ve bu nedenle de Türkiye'de asgari ücret ve asgari ücrete çok yakın rakamlarla çalışanların sayısını arttırıyoruz. Ortalama ücretleri düşürüyoruz ve Türkiye'de orta sınıfı yok ediyoruz. Türkiye'de sadece yoksul ve zengin insanlardan oluşan bir kesim oluştu.
Evet.
Bir toplum, daha doğrusu bir toplum oluştu. Olayı ortalama ücret bazında ele almamız gerekiyor ki diğer türlü asgari ücretle ilgili söylemlerin bir kısmı popülist söylemler. Siyasiler tarafından ortaya atılan söylemler genelde popülist. Hep şunu söylüyorum, e, asgari ücret kesinlikle düşük bir ücret olmalı ki gençler, iş bulmak isteyenler, meslekte tecrübe kazanmak isteyenler en azından iş bulsunlar. Bugün asgari ücret elli bin lira olsa, bugün okulunu yeni bitirmiş bir kişiyi elli bin lirayla hiç kimse işe almaz. O kişinin sigorta maliyeti, vergi maliyeti yetmiş beş bin, yol, yemekle beraber yüz bin lira maliyetli bir kişiyi hiç kimse işe almaz. Gerçekçi olmamız gerekiyor. Şimdi Türkiye'de işletme sayısına da bakmamız lazım. Türkiye'de kaç tane işletme var? iki milyon iki yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş bir tane işletme var. Şimdi ilginç olan şu. Türkiye'de yanında sadece bir kişi çalıştıran, sadece bir kişi çalıştırabiliyor. Bakın ikinci kişiyi çalıştıramıyor. Bu iki milyon iki yüz yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş bir işletmenin sekiz yüz altmış üç bin yüz doksan beşinde bir kişi çalışıyor.
Türkiye'de iki milyon iki yüz yetmiş altı bin işletme var. Sadece iki ile üç arasında işçi çalıştıran işletme sayısı altı yüz otuz üç bin yüz yetmiş dört. Yani neredeyse yarısından fazla, Türkiye'de işletmelerin yarısından fazlası bir ile üç arasında işçi çalıştırıyor. Hadi asgari ücreti elli bin lira yapalım. Bu şu anda mümkün olacak bir durum değil. İlk önce bunun bilinmesi gerekiyor. Ve asgari ücret yanlış tartışıldıkça çalışma hayatında bir yıldır, iki yıldır, üç yıldır, beş yıldır, on yıldır, on beş yıldır, yirmi yıldır çalışma hayatının içinde olanlara biz yazık ediyoruz. Asgari ücret, asgari ücret, asgari ücreti konuşuyoruz. Dediğim gibi ortalama ücretleri konuşmuyoruz. Türkiye'nin ortalama ücreti otuz bin lira.
Çok doğru.
Açlık sınırı da otuz bin lira. E, ortalama ücret otuz bin lira. Geçen yıl asgari ücrete yüzde otuz oranında artış yapıldı. Ama diğer ücretler yüzde yirmi beş oranında arttı. Bu yıl da asgari ücrete diyelim ki yüzde yirmi beş oranında artış yapılsın. Diğer ücretler yüzde yirmi civarında artar. Yani ortalama ücretler biraz daha düşer. Orta, biz sürekli asgari ücreti arttırma derdindeyiz. Ortalama ücretleri düşürüyoruz. Bu da genelde popülist yaklaşımlar ve gelecekle ilgili tam plan yapamamaktan kaynaklanıyor. Türkiye'de asgari ücretin olacağı rakam maksimum, benim beklentim yüzde yirmi beş maksimum bir artışla şu anda yirmi iki bin yüz dört lira olan rakamın ben yirmi yedi bin altı yüz otuz liralarda olacağını düşünüyorum. Bunun üzerinde bir asgari ücret beklemiyorum.